Merhaba, marka üzerinde birden fazla kişinin hak sahipliği çeşitli durumlarda söz konusu olabilir. Bunlardan birincisi muvafakatname verilmesidir. Buna göre tescilli bir markanın aynısı veya ayırt edilemeyecek kadar benzeri bir başkası tarafından tescil edilmek istendiğinde kurum resen başvuruyu reddedecektir. Yalnız gerek başvuru aşamasında gerekse başvurunun reddine yapılan itiraz aşamasında kuruma muvafakatname sunulması durumunda başvuru kabul edilecektir. Bu muvafakatname daha önce tescil edilen marka sahibinin iznini aslında ifade eder. Muvafakatname kurumun web sitesinden indirilip gereken bilgiler verildiğinde kurum başvuruyu bu sefer kabul edecektir. İkinci bir durum markanın mirasa söz konusu olmasıdır. Yani markanın miras yolunda devrinde söz konusu olabilir. Bilindiği üzere mirasçılar tüm miras varlıkları üzerinde, yani tereke üzerinde el birliğiyle mülkiyet çerçevesinde hak sahibi olurlar. Buna göre mirasçıların belirli bir payları olmayıp tümünün payları tüm miras malları üzerine yaygındır. İşte miras malları üzerinde marka varsa aynı zamanda mirasçılar bu marka üzerinde de el birliğiyle mülkiyet çerçevesinde hakim olurlar. Buna göre herhangi bir mirasçı markayı kendi kullanabilir ve diğer mirasçının kullanmasını engelleyemez. Fakat marka devredilmek istendiğinde tüm mirasçıların birlikte hareket etmesi gerekmektedir. Üçüncü bir durum ise sessiz kalma yoluyla hak kaybı olduğu durumda söz konusu olabilir. Buna göre tescilli bir markanın aynısı veya bir benzeri başkası tarafından kullanılıyor ve tescilli hak sahibi bu kullanımı biliyor veya bilmesi gerekiyorsa fakat buna rağmen 5 yıl boyunca sessiz kalmış, yani aralarında bir niza çıkarmadıysa tescilden doğan haklarını bu kişiye karşı ileri süremiyor. Yani bu kullanan kişi markayı kullanmaya devam etme hakkına sahip oluyor. Dinlediğiniz için saygıyla teşekkür ederim.